Vahşice katledilen Azra Gülendam Haytaoğlu'nun babası Mustafa Haytaoğlu, kızının yaşadığı korkunç olayı anlattı. Mustafa Haytaoğlu, Azra'nın katiliyle çalıştığı kafede tanıştığını ve caninin kızına emlakçısında çalışması için iş teklif ettiğini söyledi. Baba Haytaoğlu, gözyaşları içerisinde Türk adaletine güvendiğini söyleyerek medyada çıkan tecavüze uğradığı iddialarını sert bir dille yalanladı. Azra'nın katilinin ifadesini okuduğunu belirten acılı baba, kızının katile karşı geldiğini, bu sebeple katilin sinirlenip, Azra'yı önce boğarak öldürüp daha sonra parçalara ayırdığını söyledi. Azra'nın hayalleri olduğunu ve kadın hakları savunucusu olduğunu söyleyen baba, bir daha Azra Gülendamlar ölmesin, çiçekler solmasın dedi.
Şimdi Allah razı olsun, benim ağzımdan duyarak haber yapıyorsunuz. İnsanlar kulaktan dolma veya reyting uğruna saçma sapan şeyler yazıyorlar. Ee, çok özet konuşmak istiyorum. Çünkü çok yorgunum, bitkinim psikolojik olarak. Ee, kızım Antalya Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi e, üçüncü sınıfa geçecek. Yani okuyacak da Allah izin verirse. Öyle bir durum vardı. Olmadı işte.
Azra'nın kayboluşunu arkadaşından öğrendiğini belirten baba Haytaoğlu, Azra'yı aradım açmadı telefonunu. Ablasını arıyorum, Azra'yı soruyorum. İyi diyor, uyuyor diyor. Bir şekilde oyalatıldığımı hissettim, diye konuştu.
Ben ablası dedi onu aramadı, ben ara dedi. Aradım, konuştum. Bir keresinde açmadı. Baba dedi benimle konuş dedi. Demek ki basiretim bağlanmış. Ben onu dinlemem normalde. Ararım. Ablasını arıyorum. Azra ne yapıyor diyorum. İyi baba diyor. Şu an ne yapıyor? Uyuyor baba. Devamlı böyle oyalandığımı hissettim, tamam mı?
Azra'nın katili için arkadaşına amcam dediğini belirten acılı baba, ablasına kaybolma olayının nasıl olduğunu sordum. Çok güzel bakıyordum, her şey yolundaydı dedi. Azra, aşağı inip bankta oturacağını söylemiş. Ablası da hasta olduğu için hem sağlık açısından doğru olmadığını hem de yasak olduğunu söylüyor şeklinde konuştu.
Saat saat bir gibi telefonum çaldı. Şimdi muhtar olduğumuz için her telefonu açmak zorundayız. Kapatamıyorum. Ben dedi Nazmiye dedi. Hangi Nazmiye dedim. Azra'nın arkadaşıyım dedi. Bugün o akşam işte yirmi yedisine yirmi sekizine tam bilmiyorum, kafam yerinde değil. Ben diyor aşağı ineceğim, bankta oturacağım falan diyor. O da diyor ki Azra bak sen aşağı inmen sakıncalı. Hem sağlık açısından hem de yasak diyor yani. Otur ben sıkıldım abla diyor. Ölüm korkusu oluşuyor çocukta. Haberler izliyor devamlı. Ben öleceğim galiba diyor.
İfadede tecavüzün olmadığını söyleyen baba Haytaoğlu, adamın ifadesini okudum. Çorbacıya gidiyorlar, eczaneye gidiyorlar. Kızım astım hastası. Bir şekilde kızımı ikna ediyor. Millet tecavüz etmiş diyor. İfadeyi ben okudum. Katil, tecavüz etmedim, karşı geldi sinirlendim, boğdum, öldürdüm, parçalara ayırdım, diyor, dedi.
Azra ne gezdin diyor arkadaşlar. O diyor ki e, hastayım diyor. Ablamla tartışma aşağı inmeme müsaade etmedi diyor. Ellerinde eldiven varmış kızımın. Sen bu halde niye geldin diyor. Hast hastaneye gideceğim. Amcam beni hastaneye götürecek diyor adamlar için. Caniden için.
Ve adam dediği gibi geliyor, kızımı alıp gidiyor. Adamın ifadesinden bazı şeyler okudum. Çorbacıya gidiyorlar, eczaneye gidiyorlar işte. Kızımı ikna edemiyor inmeye. Kızım da hali yok zaten, yani zaten astım hastası. Bir şekilde çocuğu ikna ediyor. Ee, bize yani millet diyor tecavüz etmiş diyor. Adamın ifadesini ben okudum, tecavüz etmedim. Karşı geldi, e, sinirlendim, boğdum, öldürdüm. beş altı parçaya böldüm diyor adam. Bu adamın yazdıklarını ben size anlatıyorum şu an. Yani oraya verdiği ifadeyi.
Azra'nın katili ile çalıştığı kafede tanıştığını belirten baba, kızım kafede çalışıyor Azra, adam oraya müşteri olarak geliyor, ifadelerini kullandı.
Kafede çalışıyor kızım. Bu adam oraya müşteri olarak geliyor. Örneğin şimdi siz buraya geldiniz, bize hoş geldin demiyor muyuz? Eve gelen misafire hoş geldin denmez mi? Benim kızım orada ücret karşılığı çalışıyor. Müşteriye surat yapacak hali yok. Hoş geldin diyecek, gülecek, konuşacak. Yani o, ne bileyim diyalog olacak. Adam emlakçıymış, inşaat mühendisiymiş. Yani e, vicdandan yoksun ama madden varlıklı biri. E, işte kızıma artık ne şeyle bilmiyorum diyor ki sen çok hareketli, aktif birisin diyor. Seni paraya boğarım tarzında, yani direkt böyle değil de benim diyor işte emlakçım ofisim var, çalışır mısın? O diyor ki değerlendiririm diyor, numarasını alıyor.
Adalete güvendiğini belirten baba, Türk adaletini güveniyorum. Bir daha Azra Gülendamlar ölmesin, çiçekler solmasın. Benim kızımın hayalleri vardı, dedi.
Türk adaletine güveniyorum. Yani bir daha Azra Gülendamlar ölmesin. Yani çiçekler solmasın. Benim kızımın hayalleri vardı.
Katilin de bir çocuğu olduğunu belirten baba Haytaoğlu, onun dokuz yaşında bir çocuğu varmış. Ben öyle yüreği güzel bir insanım ki, çocuğu şuraya yanıma gelsin, yere yıkılsın, ben onun elini yüzünü silerim, saçını okşarım. Ben onu Allah'a havale ediyorum, Allah'ından bulsun ifadelerini kullandı.
İnşallah bunu dinleyecektir. Onun dokuz yaşında bir çocuğu varmış. Ben öyle yüreği güzel bir insanım ki çocuğu şuraya yanıma gelsin. O yere yıkılsın. Onun elini yüzünü silerim. Saçını okşarım. Onu Allah'a havale ediyorum ben. Allah'a havale ediyorum.